Flash flash flash! Dünya devi yapay zeka şirketi OpenAI G P T dört o isimli modelini tanıttı. Tanıtımda yapay zekanın öğretmenlik ve simültane tercümanlık yapabildiği gösterildi. Bunun üzerine tüm öğretmenler ve tercümanlar aniden işsiz kaldı. Onları geçtiğimiz haftalarda işsiz kalan yazılımcı arkadaşları teselli etti. Yeni ChatGPT Duolingo kuşunu da vurdu. Hisseleri eriyen Duolingo kuşu kara kara düşünmeye başladı. Peki herkesin işsiz kaldığı dünya nasıl bir yer olacak? Az sonra. Evet arkadaşlar, maalesef yeni yapay zeka modeli G P T dört o yüzünden ben de işsiz kaldım ve bundan sonra kariyerime YouTuber olarak devam edeceğim. Tabi yapay zeka YouTuber'lar çıkıp beni tekrar işsiz bırakana dek. Belki de çoktan çıkmışlardır ha. Evet, birbirini tekrarlayan bir sürü yapay zeka içerik üreticisinin dediğine göre OpenAI'ın yeni modeli G P T dört o devrilmiş, insandan farkı kalmamış, bize karşıda makine olduğunu unutturuyormuş. Her filmi gerçek oluyormuş. Bugün bunları irdeleyeceğiz ve iki şeyin üzerinde duracağız. Bir, yapay zeka şu an kullanımda olan teknolojiyle gerçekten insan gibi davranabiliyor mu? Bize insan deneyimi yaşatabiliyor mu? İki, yabancı dil öğrenmek ortadan kalkacak mı? Bunlar alakasız gibi gözükebilir ama ikisinin çok önemli bir ortak noktası var. Ben direkt videonun geri kalanında ayrıntılarıyla anlatacağım şeyi şimdiden söyleyeyim. Şu an yapay zeka insan gibi davranamıyor çünkü mevcut teknolojiyle bu çok da pratik değil. Çünkü yapay zeka anlamak için sizin lafınızın bitmesini bekliyor. Ben şimdi size bakıp konuşurken siz ben konuştukça anlıyorsunuz değil mi? Yani bir espri yapsam espri geldiği anda anlarsınız ve gülersiniz. Tabi jeton köşeli değilse. Yapay zeka ise şöyle çalışıyor. Ben konuşuyorum, o böyle bakıyor. Sonra ben lafımı bitiriyorum, o ise böyle. He, anladım. Hehehe, çok komiksin dostum. Yapay zeka şu an aynen bu şekilde çalışıyor. E böyle çalışan bir robota bakıp aa aynı insan gibi der misiniz? Demezsiniz. Bu aynı zamanda simültane yani eş zamanlı tercümenin de önündeki en büyük engel. Bir insan yabancı dilden tercüme yaparken bir yandan tercümeyi dinleyip aynı anda çeviri yapabilir. Önce ilk cümleyi dinler, onu çevirirken ikinci cümleyi dinler, sonra ikinci cümle bitince onu çevirir, bir yandan da üçüncü cümleyi dinler vesaire. Tabii bu zor bir iş ve yine küçük bir gecikme yaratıyor. O yüzden direkt yabancı dili öğrenip anlamak daha mantıklı. Ama ChatGPT demosunda da gördüğümüz gibi yapay zeka önce konuşanın lafını bitirmesini bekliyor, ondan sonra çeviriye başlıyor. Yapay zeka teoride karşıdakinin lafı bitmeden de cevap üretmeye veya çeviri yapmaya başlayabilir. Ama bu masraflı bir iş ve pratikliği az. Bugün hem e, OpenAI G P T dört o modelinde neyi tanıttı, neyi başardığını söylüyor ve gerçekten neyi başarıyor ve bunlar devrim mi, bunu konuşacağız. Sonra da neden eş zamanlı cevap verip tercüme yapmak masraflı ve zor bir iş, çok azıcık teknik ayrıntılara da girip Sizin genel kültür düzeyinde yeni bir şeyler öğrenmenizi de sağlayarak anlatacağız. İyi seyirler. Dim dim dim. Önce şunu baştan açıklayayım. Herkesin G P T dört o övdüğü yerde sen niye muhalefet ediyorsun diyebilirsiniz. Sıkıntı, herkes G P T dört o övmüyor. Herkes internette ne gördüyse onun aynısını tekrarlıyor. Bağımsız yorum yapan yok ya da az var. Onları da internette görmüyorsunuz. Videolar önünüze düşmüyor. Bu video hariç. Bugün şanslı gününüz. Sistem şöyle işliyor. Teknoloji firmaları bir ürün tanıtacağı zaman o ürünün özelliklerini en göze batacak şekilde gösteren bir sunum hazırlıyor. Diyorlar yeni bir aygıt çıkardık, e, bu devrimdir. Sonra teknoloji influencerları bu sunumdan sahneleri kırpıp ay resmen devrim deyip etkileşimleri kapıyor. Ki bunların bir kısmı muhtemelen gizlice bu şirketler tarafından fonlanıyor. Ama en önemlisi bu influencerların yapması gereken şey haberleri olabildiğince çabuk vermek ki etkileşimleri önce onlar kapsın. Çünkü etkileşim para demek. Yani YouTube'a bakın, OpenAI yeni ürün tanıtıyor. Bir gün bile geçmeden Türk yabancı fark etmeksizin bütün YouTuber'lar video çıkarıyor. Yani bir günde oturup sunumu ve ürünün özelliklerini analiz etmeye vakit bulabilirler mi? Hayır. İnternette ne gördülerse aynılarını söylüyorlar. İnternette gördükleri ise şirketin sosyal medyaya yaydığı içerikler oluyor. O yüzden hepsi bir ağızdan devrim diyor. Bir de insanlar artık yapay zekanın her gün devrim yaptığını duymaya alıştı. Her devrime inanıyorlar onlar da. Bu yüzden influencerlar bunu fırsat bilip her şeyi birebir katarak anlatıyorlar. Yani ben sabah telefonu bir açıyorum, bakıyorum her tarafta devrim olmuş. Peki OpenAI bunu niye yapıyor? OpenAI ChatGPT ile çıtayı başta çok yükselttiği için artık geri dönülmez bir yola girdi. Ve o yüzden her yeni ürünlerini birebir katarak lanse ediyorlar. Çünkü şov devam etmeli. Yani ortaya koyduğu ürünler başarılı olsa bile ürünün devrimliği eskilerine göre sönük olursa ya bu ChatGPT de çok bozdu diye dedikodu çıkarıp şan ve şöhret ve dolayısıyla para kaybetme ihtimalleri var. Ki Google gibi diğer şirketler de hemen enselerinde OpenAI'nin gözden düşmelerini bekliyorlar. Şimdi tek tek gidelim. G P T dört o tanıtımında yapay zeka konuştuğu kişiyi görüyor. Üzerindeki gömleğe bakıyor. O çok şıksın falan diyor. Flört ediyor. Bunu gören influencerlar da hemen yalnız ve istemsiz bekar bir adamın yapay zeka ile telefon ilişkisi yaşadığı Her filmi gerçek oluyor diye başlık atıyor. Adamın suçu yok gerçi. Çünkü yapay zekayı Scarlett Johansson seslendiriyor. Neyse. G P T dört O'daki O yani Omni de buradan geliyor. Omni önekine sahip olan üç tane kelime var. Bunlar omnipresent yani her yerde olan, omniscient her şeyi bilen ve omnipotent her şeye gücü yeten. Yani G P T dört O'ya bu tanrı gibi bir şeydir diyorlar. Şirk koşuyorlar. Peki bu devrim mi? Hayır. Çünkü zaten bu anlatılanlar ChatGPT'nin paralı modeli olan G P T dörtte zaten vardı. G P T dörde resim yüklüyordunuz. O da resimdekini anlayıp, e, size anlatabiliyordu. Şimdi sana bakıp o çok yakışıklısın, üzerindeki mavi gömlek şahane diyen G P T dört O'nun yaptığı tek şey senin kameradan anlık görüntünü yakalayıp çekip aynı G P T dördün yaptığı gibi anlayıp yorumlamak. Yani teknoloji değişmedi. Ama bunu videodaki kadar hızlı yapıyorsa başarılı olduğunu söyleyebilirim.
ChatGPT artık konuşuyor ama bu da devrim değil. Hatta bu özellikle değil. Yani bu televizyon görüntü verir demek gibi bir şey. Artık sesli asistanlar norm oldu çünkü. Farklı seslerde ve tonlamayla konuşması güzel. Ama Celal Şengör'ün Bismillah şarkısını söylediği bu çağda şaşılacak bir şey değil. Eğer siz ona Celal Şengör gibi konuş derseniz ve G P T dört O'da dur bir Celal Şengör videonu izleyip sana döneyim derse ve gerçekten sonra Celal Şengör gibi konuşursa bak bu süper olur. Ama muhtemelen içindeki sesler ve bunların tonları hazır, ön tanımlı vaziyette veri tabanında var. Yani ellerinde bir veri seti var. İşte İngiliz aksanlı erkek bir, İngiliz aksanlı erkek iki, İngiliz aksanlı erkek bir flörtöz ton gibi. Bu ChatGPT'de onları kullanıyor. Başka bir videoda tercümanlık yapıyor ama simültane değil. Yani biri konuşuyor, bekliyor, onu dinliyor, sonra onu çeviriyor, sonra öbürü konuşsun diye bekliyor, sonra onu çeviriyor şeklinde. Bunda zaten ChatGPT, hatta onu geçtim Google Translate yapıyor. G P T dört o konuşurken sözünüzü kesip başka bir şey söylerseniz susup yeni söylediğinize cevap vermeye başlıyormuş. Bu da devrimmiş. Yok arkadaşlar, maalesef bu da devrim değil. Hatta en basit özellik bu. Yani yapay zeka cevap verirken cevap vermeyi durdur sinyali verip yeni bir şey yazarsanız veya söylerseniz o da durur, yeni bir cevap üretir. Bu kadar basit. Peki ne zaman devrim olurdu biliyor musunuz? Siz G P T dört o'nun değil G P T dört o sizin sözünüzü kesseydi işte o zaman devrim olurdu. Yani siz konuşurken söze karışsa, hop kardeşim indir o elini bir kere dese veya siz konuşurken aynı anda tercüme etmeye başlasa o zaman tadından yenmez. Videonun başında da anlattığım gibi ChatGPT ve kullanımdaki diğer bütün yapay zeka ürünleri önce sizin konuşmanızın bitmesini bekliyor. Sonra onu düşünüp tartıyor, jeton düşüyor. Ondan sonra cevap veriyor veya aksiyon alıyor. Bu da ister istemez bir gecikme yaratıyor ve bu gecikme de yapay zeka asistanlarının pratikliğini azaltıyor ve onların anlama yeteneklerinin robotik kalmasına yol açıyor. ChatGPT gibi metin üretme programları veya Google Translate gibi tercüme programları, Siri gibi yapay zeka asistanları, hepsinin arkasında yatan teknoloji aynı ve hepsi de şu an bu geç anlama derdinden muzdarip. Bu teknolojiyi kısaca anlatayım. Geçen videoda yazı tahtasında şekiller göstermeye başladığım anda insanlar videoyu kapatmış. Arkadaşlar teknik bir şeyi basit ve genel kültür düzeyinde anlatıyorum. Lütfen kaçmayın. Google Translate, ChatGPT ve diğer konuşma özelliğine sahip yapay zeka modellerinde encoder decoder dediğimiz yapay zeka mimarisi var. Hatta resim ve müzik oluşturma teknolojilerinde de bu var ama azıcık farklı çalışıyor, onu sonra anlatırız. Encoder yani kodlayıcı kelimeleri tek tek kullanıcıdan alıyor. Her yeni kelime alışında da eski aldıklarına da bakarak yeni kelimeyi kodluyor. Aynı zamanda kafasındakileri de yeniden kodluyor, yani düşünüyor denebilir. Örneğin kullanıcı merhaba nasılsın diyor. Kodlayıcı merhabayı kodluyor kafasında. Hmm, tamam selamlaşıyoruz diyor. Sonra nasılsın kelimesi geliyor. Onu kodluyor. Önceden selamlaşıyordu, şimdi ise karşısındakine nasıl olduğunu soruyor diye düşünüyor. Konuşmayı bitirdiğimiz zaman makine gizlice bitti diye özel veya sahte bir kelime gönderiyor. Telsizle konuşurken tamam diye bitirmeye benzetebiliriz bunu.
Kodlayıcı hem bitti kelimesine bakarak tekrar kafasındakileri değiştirip düşünüyor, hem de çalışmayı gerçekten bitirip olayı decoder yani çözücüye havale ediyor. Çözücü ise kodlayıcının kafasındaki son koda bakıp ilk kelimeyi tahmin ediyor. Tahmin etmekten kastım da şu: dünyada var olan tüm kelimelere bakarak hepsine olasılık atıyor. Olasılığı en fazla olanı seçip size gösteriyor. Sonra bu tahmin ettiği kelimeyi kullanarak kafadaki kodları yine değiştirip ikinci kelimeyi tahmin ediyor. Bu şekilde çözücü de bitti denen özel kelimeyi tahmin edene kadar tahmin etme olayını sürdürüyor. Böyle tek tek kelimeleri tahmin ediyor yani. Tahmin etmek konusunda Google Translate ve ChatGPT birbirinden ayrılıyor. Google Translate tercüme yapmayı öğrendiği için kafası önce cümlenin başındaki merhabayı görüp hello diye tahmin edecek şekilde kodlanmış oluyor. Hello'dan sonra nasılsına bakıp önce how'ı, sonra nasılsının sınındaki ikinci şahsı görüp are ve sonra you soru işareti şeklinde tahmin yapacak şekilde düşünmüş oluyor. ChatGPT ise tercümanlığı değil, sohbet robotu olmayı öğrendiği için merhaba nasılsındaki selamlaşıp hal hatır sormaya göre tahmin yapıyor. Önce iyiyim kelimesini tahmin ediyor. Sonra da sen ve soru işaretini tahmin ediyor. Ama mesela merhaba nasılsın değil de hastaymışsın şimdi nasılsın diye sorulsaydı bu sefer iyiyim geçti diye tahmin yapabilir, yani cevaplayabilirdi. Son altı senede yapay zeka ve doğal dil işlemenin atılım yapmasının sebebi bu kodlama, düşünme, kafada kurma safhasının gelişmesi, çok uzun metinlere uygulanabilmesi. Çok uzun metinlere uygulayabildiğiniz için de yapay zekaya çok daha fazla şey öğretebiliyorsunuz ve dolayısıyla sohbet ederken veya çeviri yaparken çok daha fazla olasılığı göz önünde bulundurmasını sağlayabiliyorsunuz. Peki bu teknoloji neden ChatGPT'nin insan olma becerisini törpülüyor? Şeytan ayrıntıda gizli aslında. Yapay zekanın tahmin yapmaya, yani cevap vermeye veya çeviri yapmaya başlaması için bitti isimli özel kelimenin ona gönderilmesi lazım. Siz ChatGPT'de robottan istediğini yazdıktan sonra göndere basıyorsunuz. Bunu yapınca da kendi ürettiğiniz yazının sonuna bitti kelimesini yapıştırmış oluyorsunuz. ChatGPT'de önce yazınızı kodluyor, bittiği görüyor, sonra da tek tek kendi ne diyeceğini tahmin etmeye başlıyor. Sizin yazı yazmanız beleş ama yazdığınız yazıyı ChatGPT'ye yollayıp al buna cevap ver demeniz paralı. O yüzden OpenAI'nin sunumlarında ChatGPT önce karşıdakinin konuşmasını bekleyip sonra konuşulanları toptan alıp işleyip cevap üretiyor. Biz insanlar ise karşıdaki konuşmaya başladığı anda duyup işlemeye başlıyoruz ve duyduklarımızla reaksiyon veriyoruz. Peki ChatGPT veya yapay zeka Biz insanlar gibi davranıp duymaya başladığı anda duyduklarını işleyebilir mi? Bu mevcut teknolojide şu anlama geliyor. Ben bir kelime söyleyeceğim. ChatGPT bunu duyup sonuna bitti yapıştırıp cevap üretecek ve cevabı seslendirip seslendirmemeye karar verecek. Yani benimle konuşmuş olacak. Sonra ben ikinci kelimeyi söyleyeceğim. ChatGPT iki kelimeyi birden alıp sonuna bitti kelimesini yapıştırıp tekrar cevap üretecek. Üçüncü kelime, dördüncü kelime, beşinci kelime derken atıyorum on kelime kullanırsam on kelimeyi bir seferde duyup üzerine düşünüp cevap tahmin etmek, yani üretmek yerine on kere cevap tahmin edecek. Bu da masrafların on katına çıkması demek. Yani insanlardaki gibi söylenen her şeye reaksiyon vermesi pratik değil. Peki diyelim her kelimede değil de belirli bir mantığa göre tepki versin, yani cevap üretsin. Her cümleden sonra versin atıyorum. Belki o zaman biraz daha insana yaklaşabilir ama yine aynı insan gibi davranamaz. Ya da tepki vereceği zamana kendi karar versin. Örneğin karşı taraf küfrettiğinde karşı tarafın sözünü kesip ne küfrediyorsun lan falan dese. Ama sıkıntı şu, mevcut teknolojide karşı tarafın küfrettiğini anlamak için de karşı tarafın söylediğinin sonuna bitti kelimesini koyup tahmin yapmaya başlaması lazım. Halbuki biz tahmin yapma sıklığını azaltmaya çalışıyoruz. Yani koyduğumuz bitti kelimesi sayısını azaltmaya çalışıyoruz. Yani yapay zekanın lafa karışmak için veya lafa karışıp karışmaması gerektiğini anlamak için bile cevap üretmesi lazım. Bu da şu anki teknolojisinin gereği. G P T dört o anladığım kadarıyla bunu aşamadı ve bunu aşamayan yapay zeka da hiçbir zaman size insan deneyimi sunamayacak. En fazla şu anki telefonunuzdaki sesli asistanın Siri'nin daha hızlısını verebilecek. He, ama ben yapay zeka konusunda umutluyum. Bilim bunun üzerine uğraşıyor, çözümler bulmaya çalışıyor. Bu çözümleri OpenAI gibi şirketler yazılımlarına entegre eder. O zaman yapay zeka insan oldu, ay resmen devrim deriz. Şu an o düzeyde değiliz maalesef. Bu olay sesli tercüme işinde de büyük bir sorun. Ben biriyle yüz yüze konuşurken karşıdakinin yabancı dilde konuşmasını beklemek istemiyorum. Ben o kişi konuşurken aynı anda ona dublaj yapılmasını istiyorum. Çünkü ben Instagram'daki on beş saniyelik Reel'larda bile sıkılan biriyim. Yani niye adamın cıbıca konuşmasını bekleyeyim ki? G P T dört o bunu şu an yapamıyor. Ama ChatGPT'nin soru cevaplamasına nazaran yapay zekanın cümle cümle çeviri yapması, dolayısıyla her cümlenin sonuna bitti yerleştirmesi pratik bir olay. Mükemmel derecede simültane çeviri yapan bir yazılımın kelime kelime çeviri yapacağını söyleyebiliriz. Ama kelime kelime çeviri yapmanın da teorik bir limiti var. Çünkü her dilin gramer yapısı aynı değil. Türkçe ile İngilizce bağdaşmıyor mesela. Okula gidiyorum cümlesini düşünün. Ben okula dediğim anda yapay zekanın I'm going to diye çeviri yapması lazım. Mümkün mü böyle bir şey? Değil. To the school diye çevirse, gidiyorumu duyduktan sonra da I go yazsa to the school I go. Bu şekilde çevirebilir ama İngilizce'de böyle bir cümle yok. Devrik oluyor. Ya böyle sürekli devrik çevirecek ki çok salakça, yabancı dil öğrenmek daha mantıklı. Ya ne diyeceğimi tahmin edecek ve tahmin konusunda kendine güvendiği zaman simültane çeviri yapacak. Şu an okula gidiyorum dersem şu an okula duyunca gidiyorumu tahmin edip I'm going to diyebilir. Büyük ihtimal doğru tahmin etmiş olur.
Ama cümle yüzüyorumla biterse de efsane ters köşe olur. Ve böyle hatalar yapan yazılımı da insanlar piyasaya sürmek istemez. Ya da kafamıza bir şey takarız, beyin sinyallerimizi okur, biz cümleyi bitirmeden kafamızda ne söyleyeceğimizi anlar, çevirir ki bu tip bir teknolojiyle uğraşmak yerine direkt yabancı dil öğrenmek bence daha mantıklı. Ama ileride ne olacağını bilemeyiz. Ama bu çözümlerden biri gerçekleşmeden mükemmel derecede kelime kelime çeviri yapmak şu an mümkün gözükmüyor. Bu yüzden insanlar da birinci yabancı dil öğrenmeye devam edecekler. Ve insanlar da birinci yabancı dil öğrenmeye devam ettikçe Duolingo gibi uygulamalarda bir şey olmayacak. Sadece yapay zeka kullanarak yazılımlarını iyileştirmeye gerekecek. İyileştirmeyenler eğlenecek diyebiliriz. Bu arada Duolingo'nun hisselerinin G P T dört o'nun çıkışıyla düştüğü de yalan haber. Çünkü çıkmadan önce çoktan düşme trenine girmiş. Sosyal medyadaki influencer tayfa da hemen atlamış. O G P T dört o çıktı, Duolingo iflas etti diye. Klasik bir olay. Çeviri ve yabancı dil öğrenme konusunda da uzun uzun video yapmayı düşünüyorum. Ee, yapay zeka yazılımcıları işsiz bırakmayacak ama çevirmenleri gerçekten işsiz bırakabilir. Aynı zamanda birinci yabancı dil değil ama ikinci yabancı dilin çok gereksiz olduğunu düşünüyorum. Bunu da başka bir videoda işleriz. Videoyu bir mesajla bitirmek istiyorum. Kıymetli Mira Murati hanımefendi, sizi çok beğeniyorum. Başarılarınızı özenle takip ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Siz gördüğüm en güzel Arnavutsunuz. Dua Lipa'dan çok daha güzelsiniz. Sizinle bir konferansta rast gelmek, oturup çay içmek isterim. Ayrıca videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.